Dalarsın uzaklara. Mazide kalan anılara gider aklın. Sevdiğini haykıramadığın insanları hatırlarsın. Keşkelerin seni keş ettiğine tanıklık edersin. Ve sonra boğazına bir yumru oturur. Acır, acıtır, yutkunamazsın. Gözünden yaşlar süzülmeye çalışır. Birileri görmesin diye bakışlarını kaçırırsın. Uzaklaşırsın. O gözyaşı gözünden akmadan kurur kalır orada. Sonra mı? Sonrası bilindik. Etrafa bir bakıp hiçbir şey yokmuş gibi gülüp geçersin. Geçtiğini sanırsın da şu yüreğinden geçmez.